Merhabalar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Belediyelerin K P S S'li K P S S'siz iş ilanları devam ediyor. yüz on beş memur işçi personel alımı yapılıyor. altı ilde gerçekleşiyor personel alımları. Hangi illerde, hangi pozisyonlarda alımlar var hemen bakalım. İzmir Büyükşehir Belediyesi personel alımı var. İzmir Büyükşehir Belediyesi İzdeniz bünyesinde istihdam edilecek yirmi daimi personel alımı yapıyor. Bunlardan en az gemi, gemici gemi adamı ehliyetine sahip on çımacı, sınırlı kaptan gemi ehliyetine sahip altı kaptan, en az yaycı gemi adamı ehliyetine sahip dört makine personeli daimi kadrolu alınıyor. Başvuru şartlarında adli sicil kaydının bulunmaması, en az lise mezunu olmak, askerliğini tamamlamış olmak, herhangi bir sağlık sorununun olması, olmaması, kaptan pozisyonu hariç otuz beş yaşını aşmamış olmak gerekiyor. İlan başvuru tarihleri dokuz Ağustos'ta on bir Ağustos tarihleri dahil bu tarihler arasında yapılıyor. Ve, e, İzdeniz'in web adresi üzerinden C V Bankası'na online başvuru şeklinde yapılıyor başvurular. Başvuru adresi de izdeniz c v et izdeniz nokta com nokta t r. Buraya, e, C V veya öz, C V özgeçmiş göndererek adaylar başvurularını yapabilecekler. Diğer ilanımız İstanbul Beykoz Belediyesi'nden daimi kadrolu on bulaşıkçı alınıyor. Kadın erkek adaylar başvuru yapabiliyor. Başvuru şartlarına bakalım. Adayların ayakta çalışabilecek ve vardiyalı sisteme uyum sağlayabilecek olması gerekiyor. on sekiz elli yaş aralığında, yani dokuz Ağustos iki bin beş ve öncesi ve dokuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş üç ve sonrası doğumlu olmak gerekiyor. İstanbul sınırlarında ikametgah isteniyor ama Beykoz ilçesinde ikamet edenler tercih ediliyor. Hijyen belgesi isteniyor. Adayların sanayi tipi bulaşık yıkama makinesi tecrübesi olması gerekiyor. Başvurular en son dokuz Ağustos günü Beykoz Belediye Başkanlığı'na şahsen yapılacak. Resmi ilan da burada arkadaşlar. Devam ediyorum. Diğer ilanımız Tekirdağ Saray Belediyesi kamu işçi alımı yapıyor. Taş dizme işi için belirli süreli otuz beden işçisi alınıyor. Adayların en az ilkokul mezunu olması, kronik ve ağır iş yapmaya engel sağlık sorunu bulunmaması gerekiyor. Başvurular on üç Ağustos günü ne kadar ve on üç Ağustos dahil e-postaya C V gönderilerek yapılacak. Resmi ilan burada.
E-posta adresi şirket et saray nokta bel nokta tr arkadaşlar. Şirketin S R yazılmışı şirket et saray nokta bel nokta tr bu adrese özgeçmiş gönderilerek başvuru yapılacak. Başvuru için de, e, sadece özgeçmiş isteniyor. Görüşmesi olumlu sonuçlananlardan, e, evrak istenecek ve evrak listesi de verilecek. Diğer bir ilanımız Ankara'dan. Ankara Etimesgut Belediyesi memur alımı yapıyor. Boş pozisyonlarda tam zamanlı sözleşmeli personel alımı için K P S S'li memur alımı ilanı yayınladı Ankara Etimesgut Belediyesi. Kadın erkek adaylar T H S hizmet sınıfında sekizinci kadro derecesinde mühendis alımı yapılacak. Adayların raylı sistemler mühendisliği bölümünden lisans mezunu olması, İngilizce Y D S'den en az E düzeyinde puan almış olması gerekiyor. iki bin yirmi iki kamu personeli seçme sınavından P üç puan türünden en az yetmiş beş puan almış olmak da gerekiyor. Adaylar gerekli belgelerle yedi Eylül on bir Eylül tarihleri arasında ve mesai saatleri içinde şahsen ya da iadeli taahhütlü postayla otuz Ağustos Mahallesi, Şehit Hasan Öztürk Caddesi, No beş, Etimesgut, Ankara adresine başvuru yapacaklar. E, resmi gazetede çıkan ilan linki burada arkadaşlar. Ayrıca İstanbul Zeytinburnu Belediyesi K P S S'li memur alımı var. E, ayrıntıları görmek için linke bakınız. Büyükşehir Belediyesi K P S S'li on memur alımı var. Yine ayrıntılar için linke bakınız. otuz sekiz zabıta memuru alınıyor. Bu ilanı görmek için de bu linke bakınız. E, bu haberin linkini açıklamalara koyacağım. Oradan bütün bunlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendi ilinizde olan ilanları da il seçiminden ilini seçerek rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu haberimiz bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.